Kim arıyor beni yine ya? Alo. Buyur Ahmet kardeşim benim.
Alo Seyit'im, nasılsın?
İyiyim Ahmet'im, seni sormalı. Sen nasılsın kardeşim?
İyi iyi. Kardeşim ben geldim ya İzmir'den, Kırşehir'deyim.
Oo Ahmet kardeşim, iyi iyi. Ben bizim mekandayım kardeşim, seni bekliyorum.
Tamam o zaman ben oraya geçiyorum ya. Tamam tamam. Tamam.
Seyit kardeşim ne yapıyorsun ya?
Oo, kimler gelmiş görmeyeli ya? İyiyim kardeşim, sen ne örüyorsun kardeşim ya?
İyisin?
İyisin kardeşim.
İzmir'den geldik ya.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Canını yedim.
İyiyim kardeşim.
İzmir'de havalar nasıl dostum?
İzmir çok sıcak.
Bir de yere İzmir'in Alsancak ilçesinden geldin ki yanıyordur Allah bilir.
Vallahi. Vallahi yanıyor. Ben sana anlatacaklarım var. Oturalım biraz.
Oturalım kardeşim, gel buyur. Mekan senin. Ahmet, İzmir'de havalar nasıl ya?
Havalar yanıyor kardeş oralarda. Hiç sorma, yandım gittim hep pişman oldum. Zaten 8 senedir oradayım biliyorsun.
Ulan Ahmet, ben sana çok dedim kardeşim gel gitme İzmir'de yapamam. Bak çok sıcak havalar. Kırşehir gibisi yok değil mi?
İşler Kırşehir güzel ya. İşler vardı biliyorsun. Birkaç iş geldi başıma.
He.
Onları halletmeye gittim. Beni buralara getiren ne diye sorarsan çok karışık, karanlık. Yani benim o babam vuran kansız şimdi elini kolunu sallaya sallaya geziyor.
Evet.
Onu öldürmeden ben buradan hiçbir yere gitmem.
Beraber öldüreceğiz onu biz seninle.
Eyvallah kardeşim.
Ya.
Canın yerim senin. Emanet var mı? Emanet var mı?
Emanet? Var kardeşim, olmaz olur mu?
Benim de olmasın da kimlerde olsun diye.
<laughs> Yani.
<laughs>
Kardeşim emanet olmazsa iş de olmaz.
Aynen öyle. Şimdi geziyor. Elini kolunu sallaya sallaya. Benim zoruma gidiyor. Babam öldürmüş yıllar önce.
Namussuz.
Gelmiş bir de yüzüme gülüyor.
Sen merak etme dostum. Vururuz onun kafasına bir tane. Ölür biter.
Buraya gelmezdim de işte. Malum o.
Kardeşim İzmir'de de aynen.
O getirdi beni.
İzmir'de de kardeşim hiç çekilmez sıcaklar ya.
Hiç sorma kardeş. Ora var ya. Öyle böyle değil. Yanıyor. Bura nasılsa orada 3 katı.
Memleketin havasına kurban olayım diyorsun ha.
Memleket ayrı. Memleket ayrı.
Ya.
Ama işte bizim memleketimizden uzak tutan şeyler oldu.
Vallahi.
İntikamımızı, davamızı alacağız.
Mehmetcan bu. Sıkıntı yok kardeşim.
İntikamımız alındı.
Alındı kardeşim, alındı. Gidelim. Hadi gidelim.